Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu kutuyu açacağım. Arkadaşlar ama ilk önce bir şey göstermek istiyorum. İnşallah kar yağıyordur şu an. Kar yağıyor. Bu arada arkadaşlar inşallah durmamıştır. Maşallah çok güzel yağıyor arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Yağıyor arkadaşlar hala çok şükür. Kamerada görünüyordur inşallah. Bakın. Gözükmüyor çok, bir saniye. Bir saniye, bunlar yapay kar. Bakın cama vurmuştu. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Hiç bilmiyorum ama neyse. Ha, bakın oradan geçiyor, görüyorsunuz değil mi? Bu arada kendi yaptığım oyuncakları açma serisinin devam etmesini istiyorsanız 5 like gelsin ve yapımını öğrenmek istiyorsanız da 6 like gelebilir. Bu yüzden arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse ben çok uzatmadan geçiyorum. Kamerayı da sabitliyorum. Tabi sabitleyebilirsiniz. Kamerayı da kontrol edemeyeceğim için inşallah güzel gözüküyordur. Arkadaşlar şimdi ben bunlara kıyamıyorum. Ama neyse. Bunu açacağım ilk olarak. Bakalım içinden ne çıkacak. Böyle bir şey var. Arkası böyle düz. Arkadaşlar bir de bu neon olanın karanlıkta da parladıklarına bakacağız. İnşallah kamerada gözükür. Neyse hemen açalım. Şurada melodiler var böyle. Pembiş pembiş. Neyse hemen çok uzatmadan açalım arkadaşlar. Evet. Şu kalbi şuraya koyalım. Arkadaşlar şöyle bir paket var. Şöyle. Sonra böyle de bir tane paket var. Kötü ve iyi günlerinde seninleyim yazıyor. Acaba ne seninleymiş ya da bir tane daha bir şey neymiş. Neyse arkadaşlar şimdi bu paketimizi açıyoruz. Zor da paketini yaptım. Kıyamıyorum ama açmak zorundayım. Ay gözü nerede bunun? Bir saniye arkadaşlar, gözünü yapmam gerek. Dondursam 2 dakika arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Böyle tatlış bir şey. Bu iyi ve kötü günlerde bir sürprizimizleymiş. Hadi bakalım devam edelim kamerayı. İnşallah sabitleyebilirsem. Evet arkadaşlar şimdi diğer sürprizimize geçiyoruz. Böyle arkadaşlar küçülük bir paketi var. Hemen bunu da açalım. Şöyle kurdeleyle sabitlenmiş. Şöyle.
Evet arkadaşlar, böyle tatlış bir kız çıktı arkadaşlar. Ve bir tane de peluş oyuncağıyla çok tatlış gözüküyor. Arkadaşlar, şimdi neonlarına bakacağız ve ben neon olan şeyleri getireceğim. Bunun çok bir neonu yok. Neonu yok yani. Şu peluş oyuncağımızı götürmeyeceğim. Kızı ve bunu götüreceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, ben gidiyorum karanlık odamıza. Bir saniye arkadaşlar, donacağım.
Arkadaşlar, bir şey gözükmüyor <laughs> kamerada ama ben neonunu görebiliyorum. Keşke size de gösterebilsem arkadaşlar. Ve karanlık oda dediğim yer banyo. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hepinize öptüm. Bay bay.